Evet arkadaşlar merhaba. 9 Aralık 2022 Cuma günü tekrar son dakika şablonlarımızla beraberiz arkadaşlar. Evet, son dakika şablonlarımızın çalıştığını, işlediğini ve verimli olduğunu gördük dün. Bugün de 3 tane yarışı sizinle beraber update ettik. Sizin için Antalya, Fairview ve Meydan, Dubai. Tabii dün arkadaşlar son dakika şablonumuza Şanlıurfa'da güzel bir altılıyı yakaladık. Bilmiyorum, tutan arkadaşlar vardır tabii. Burada son anda Tilki Andre'yi de söyledik size. Tilki Andre'nin yazılması gerektiğini söyledik videomuzda. Onu da yazdık böyle. İşte bakın delikanlı gibi koştuklarında hani dönme dolaplar falan, yani bindik indik, parayla indik arkadaşlar. Biz oynamıyoruz ekip olarak, karar aldık. Yani isteyen tabii ki yalnız başına oynayabilir tabii ama biz hani kendimize ait böyle bir bazen kupon yapıp oynuyorduk ama oynamıyoruz şu an arkadaşlar. Yani bu Şanlıurfa, Elazığ ve Diyarbakır'ı oynamıyoruz. 30.240 lirayı kazanan varsa anasının sütü gibi helaldir. İnşallah güzel bir böyle yaraya merhem olmuştur veya bir açığı kapatmıştır. Şimdi Antalya'da bugün ilginç bir koşu var, koşu günü var. Neden ilginç? Çünkü Antalya çok fazla böyle beklenilen sonuçların oluştuğu bir yer gibi gözükmüyor. Ara ara olacaktır ama bugünlerde pek güvenmiyoruz Antalya'daki yarışlara. Onu söyleyeyim size. Neyine güvenmiyoruz? Atların <laughs> görüntülerine güvenmiyoruz. Burada şimdi hemen şablonumuzu çıkartalım arkadaşlar. Antalya şablonumuz. 151 lira, 151 liraya indirdik. 151 lira 20 kuruşa indirdik. Burada 2 numara bizim Doru Yiğit alternatif bankomuzdu. 4, 3, 10 ve 7 sıralamamız vardı. Bu değişmedi. İlk ayağı o şekilde geçiyoruz ama burada varsa sizin atınız arkadaşlar. Tabii ki neden olmasın. Burada mesela tutarlı 8 numaralı tutarlıyı da düşünebilirsiniz. Bu Karacalar'ın antrenör ettiği arkadaşlar. Biz burada 9'u da yazmadık. Esti geçtiği de yazmadık. %15 çıkmış Antalya'da. Biz doğru yere bakıyoruz ha. Evet. Antalya'da 6 koşulu programda ilk ayak arkadaşlar. 2 alternatif banko 4, 3, 17 dedik ama tekrar ediyorum 8, 9 yazmadık. Şef Joseph yazdık onu. Ama 8 ve 9 isteyenler yazabilir arkadaşlar. İlk ayak için.
İkinci koşu yani çok oluyor. Yani burada yani şu rakamı artmasın. Bunları tamamıyla size bırakıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz atların dışında atı size bırakıyoruz arkadaşlar. Biz yazmadık. Yani tutarsa da tutmamış olacağız. Ama dediğim gibi ilave edeceğiz dediğimizi ediyoruz. Onu söyleyeyim size. Onları ilave etmeyeceğiz ama dileyenler 8 ve 9'u ilave edebilir buraya. İkinci ayak burada ikinci koşu 1, 2, 7, 8 dedik. Bu 2 tek attık arkadaşlar Birol Bey'i. Fakat her ne hikmetse Birol Bey'e bugün talep yok. Biraz şaşırdık açıkçası. Ben %30'un üzerinde bekliyordum. Dileyenler Birol Bey'i banko atarlarsa bu bayağı bir sağlam iner yani. Bunun rakipleri vardı 8, 1, 7 diye. 8, 1 ve 7'yi ilave ettik biz rakiplerini arkadaşlar. Özellikle 7'den çok çekiniyoruz bugün biz. 7 numara Peaky Blinders'tan. Onu söyleyeyim size. Furkan Yüksel'le %6 AGF'si var ama çok kuvvetli bir safkan bu. Ve üzerindeki Furkan Yüksel de böyle atları getirmeyi seviyor. Yani burada gözümüzü kapatamıyoruz yani. Buraya bir türlü tek atamadık bu Birol Bey'i. Çünkü belli. Birçok kişinin de düşüncesi o yönde. Yani gördüğümüz zaman. Burada aslında 6 numaralı Rabatto da bana göre çok ilginç çıkmış bunun AGF'si. Hiç beklemiyorduk biz bunu. Ali Yıldız'da ama yazmayacağız. Dileyenler yazsın. Biz değiştirmiyoruz bunu. Sadece bankomuzu değiştirdik tabii. 2'nin yanına 1, 7, 8 rakip demiştik. Bunları yazdık. Arkadaşlar 3. ayağı kapatıyoruz. Yani 3. koşuyu kapatıyoruz. Sonra söyleyeyim size. Burası biz bu hani 1'di, 2'ydi falandı filandı uğraşamayacağız. Burası kesinlikle sürprize çok açık gözüküyor. Ha bir gelebilir mi? Gelebilir. Yani güvenen varsa arkadaşlar yazsın. Ama biz burayı kapatmayı daha uygun bulduk arkadaşlar. O yüzden 3. koşu, 3. ayak bu şekilde geçmeyi düşünüyoruz. Evet, orada çünkü bir garip şeyler olacak gibi duruyor. Antalya'da 4. koşu, 4. ayaktayız arkadaşlar. Açalım şimdi tekrar. 2 numarayı banko atıyoruz arkadaşlar. 2 numara Bebesito gerçekten çok güzel çıktı. Yani bu kadarını beklemiyorduk. Yani %33, 34 bile çıksa yani bunu biz zaten banko atmayı düşünüyorduk. Ama %39 çıktı. Yarış saatine kadar, yarış saati saat 5'te ki altılı ganyan zannedersem 3.30'da başlıyor diye biliyorum ama. Evet, 3.30'da yani 3'e kadar falan daha da yükseleceğini düşünüyoruz. 40'ın üzerine çıkacağını düşünüyoruz bu Bebesito'nun. Şimdi biz verdik zaten, verdik mi biz zaten? Daha da fırlayacak o. Gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ali Yıldız iyi bir apranti. Yani jokey olma yolunda. Bu grubun da çok üstünde kaldı bu safkan. Onu banka attık. 5. koşu şartlı 5 dişi 3 yaşlı İngilizler 2000 metre arkadaşlar. Burası çok tehlikeli bir yarış bu. Öyle böyle değil.
Yani şimdi bakın burada kapatmıyorduk ama kapatmış gibi oldu burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 dedik buraya. Biz burada 5. koşuda 2'yi çok ön planda tuttuk. Katerina'yı. Katerina yani böyle normal bir AGF çıktı. %10 üzerine attı kendini ama. Burada bu 7'ye kadar mıydı bir saniye? Tam hatırlayamıyorum şimdi tekrar. Evet, 7'ye kadar yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedik. Şimdi neleri yazmamışız? 8, 9, 10, 11 ve 12. Ha, işlerinde sizi gıdıklayan, gözünüzü yani rahatsız eden varsa yazmamış olan yazın arkadaşlar. Ha, biz burada yani 7'ye kadar olan yeri kapatmış olduk bu şekilde. Native Gift'te şimdi burada güvenmiyoruz, güveniyoruz ama yani iyi koşacağını güveniyoruz ama kazanacak mı pek güvenmiyoruz. 6. koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 16 tane safkan var. Burada 6 numara SRF alternatif bankomuzdu. Arkadaşlar bunu %12 hiç önemli değil. Biz Mehmet Kaya'nın boş gideceğini düşünmüyoruz bugün. Ve 6 numara SRF'de de banko yaptık burada. Evet, böyle bir programımız var. Tabii ki bunları değiştirmek size kalmış bir şey, inceltmek size kalmış bir şey arkadaşlar. Bahsettiğimiz öne çıkan atları inceltebilirsiniz, onları tutup diğerlerini eleyebilirsiniz. Ona göre ekleyecekleriniz varsa eklersiniz de. Burada bugünkü Antalya'nın görüntüsü bize göre bu. Bunu zaten mesela Doru Yiğit'i biz burada alternatif banko yapmıştık Doru Yiğit'i ilk birinci ayakta, birinci koşuda. Yani onu eğer tek atarsanız Doru Yiğit'i, burada yani atılır mı onu da bilmiyorum ama o zaman bu kupon bayağı bir sağlam iniyor. Veya onun yanına incelttiğiniz atı katını yazabilirsiniz gibi. Evet, Antalya'yı bu şekilde kapatıyoruz ve yabancı yarışlara geçiyoruz. Hemen Fairview var bugün. Fairview'de Güney Afrika'da bununla ilgili de çalışmayı yaptık. Yedili plaseleri oynuyorsunuz zannedersem. Bununla ilgili şablonu hemen açalım burada. Fairview burada arkadaşlar. Evet, şimdi Fairview'de de şöyle bir şey yaptık. Arkadaşlar inceltemiyoruz yani. Bir yere kadar inceltiyoruz. Yani 30-40'ları kupon yapamıyoruz. Burada. Şimdi Fairview'de arkadaşlar 7'li plase için 3 numarayı banko vermiştik. Onu söyleyeyim. Burada ilk ayakta 3, 8, 10 dedik. Şimdi 10 alternatif bankoydu. 3 ve 8 yani ekürler vardı. 8 ve 4 oluyor ekürler. 1 ve 7'yi saf dışı ettik burada. Dünyanın saf dışı ettiğimiz Fransa'da bir tane at geldi. Neyse. Bakın burada 4 numara koşmuyormuş saatte. Evet. Burada yazmış olduğumuz bu safkanlar içerisinde 7 ve diğer safkanı 4 zaten koşmuyor. Elemiş, sadece 7'yi elemişiz yani. Evet, burası bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar.
İkinci ayak Kopernikus'u banko atıyoruz. O alternatif bankomuzdu Kopernikus. %20 çıktı Mapanya ile. Böyle karar aldık arkadaşlar. Yani burada güzel, diğerleri de güzel koşabilir açıkçası. Yani 4 ve 5 de güzel koşabilir. Vuvuzela Umlilo 16 çıkmış mesela. Çok tutacak yoksa. Yani burada dediğim gibi inceltirseniz sizler inceltirsiniz. Bu <laughs> iki tane ayağı kapattık arkadaşlar. Yani dördüncü ve beşinci koşuları kapattık. Yani şunu şurada çıkartacağız tabii. Bakmayın yani bunu şimdi sizin için. Şu 7 numara burada 93'ten daha az oluyor o zaman. İki tane ayak kapalı burada. Diyeceksiniz ki neden kapalı arkadaşlar? Kapalı yani bakın biz burada her türlü sürprizi açık görüyoruz bu koşuyu. Bunu da öyle. Beşinci koşu da aynı şekilde. Evet, çok enteresan atlar gelecek burada. Bakın burayı, bu iki tane yerde 20-30 ganyan atlar gelse şaşırmayın yani. Şurada Kumalo'nun mini Second Link olabilir. Moyoka. Bak şunlardan bir tanesi gelse hiç şaşırmayın. Şu 10, 3, 12 pardon. 12, 13, 14, 15 unutmayın şu 5. koşuyu. 12, 13, 14, 15 şunlardan bir tanesi şu Music Box falan. Gelirse hiç şaşırmayın arkadaşlar. Evet, 6. koşuya geçiyoruz şimdi Fairview'de. Çok zor bir gün bugün Fairview'de. Yani biz bu kadar incelttik, tamamlayan siz olun. 2 ve 3 dedik buraya. Soweto Rose, Maujan'la ve 3 Miami Beach Ekürler. İstiyorsanız burada mesela Ekürleri de banko atabilirsiniz arkadaşlar. Küçük kupon yapmak isteyenler. Burada Ekürleri de banko atabilir. Neden olmasın? Bu Miami Beach Musekiwa. Musekiwa bu Japon falan mı ya? Musekiwa. Neyse sonuçta bunlar AGF2 çıkmış bu grup. Saldıracaktır koşuya. Emmanuel Kaknis antrenör. Evet, burasını bu şekilde geçiyoruz. Ve son ayak arkadaşlar tekrar Fairview'de 1 numara banko dedik. Global Drummer. Bunu değiştirmeyiz. Bu net bir banko. Bu bizim bankomuz yani. Bunu değiştirmeyeceğiz. Evet, burasını tekrar açıyorum. 3, 8, 10, 1 banko kapalı, kapalı, 2 ve 3 ön planda, 1 burada banko. Bu altıldan eğer gerçekten bakın cebinde parası olan ve harcadığı takdirde problem çıkmayan arkadaşlar şunu tavsiye edebilirim ben. Yani maalesef bunu tutun. Yani bu şeyi tutun ama buralarda, yani buraları <laughs> tamam zaten kapattık. Şu iyi, özellikle şu ayak Kopernikus'a da bir bakarsınız. Yani ona göre eğer inceltmeniz gerekiyorsa inceltirsiniz. Yani yakalama olasılığı bana göre %80, %90 yani. Evet, Fairview'de böylece bitirdik arkadaşlar. Şimdi meydana çıkalım. Meydana iki yiğit çıktı meydane. Önce açalım burayı.
Evet. Meydan. Arkadaşlar şimdi 7'li plasi tabii burada ilgilenirsiniz 7'li plasiyle. 3 banko dedik ama 5 ve 2 dedik birinci koşu için burada. Şimdi ikinci koşu 2 ve 6. Arkadaşlar bakın 154 lirayı 75 lira, 76 lira mı oluyor? 78 lira mı oluyor? 77 lira oluyor. Değil mi? 77 liraya indirmek sizin elinizde. 6'yı banko atarsanız, ancak burada 2 numaraya her ne hikmetse biz çıkartamıyoruz yani bir şekilde. Fusion Gold burada çıkartamıyoruz arkadaşlar. O tak o şeye. Ama istiyorsanız 6'yı banko atarsınız. %50 AGF çıkmış gerçekten. Çok iyi. Bunların arkasından da ekürler demiştik. Daha da sağlam almak istiyorsanız ekürleri yazın demiştik. Onun da arkasından 1 falan demiştik. De Allah de yani artıyor. Burası eğer banko atarsanız 6 numarayı bu kupon 77 liraya iniyor. Burayı kapattık arkadaşlar. İkinci ayağı onu söyleyeyim size, ayırım yapmıştık burada. Eleme yapmıştık hatırlarsanız. Yapmayacağız onu, gerek yok. Direkt kapattık burayı. Bilginiz olsun. Herhangi bir eleme yapmadık. Çünkü olursa sürpriz belki buradan olacak. 10 numara bankomuzdu zaten. Onu hiç değiştirmedik. 10 numara burada Arabian Gazel Tag Oşea ile banko. Yani burada zaten bunu düşürürsek altılı biraz çıkar. Burada bunu ekürler veya bana göre yani düşürecek at da yok ha. Yani ekürler hani burada onların biri %2, %1, %26 pardon şimdi yüzde. Şimdi bunu gördüm, evet. Ekürler zaten, ekürler de bunun rakibi. Burayı 10 numarayı banko attık. Burada da 2 numara bankomuz var. O enteresan büyüyecektir o. Büyüyecektir derken AGF oranı yükselecektir. Öyle düşünüyoruz. Hatta yükselmiş bile. Ben ilk açtığımda %23'tü zannedersem. %25'e çıkmış. Daha da çıkacaktır. O %30'ları falan bulur o. Bu çok net bir banko bu. Patrick Dobbs bu safkanı seçmiş zaten. Yukarıdakini bırakıp, yukarıdaki onun atı yukarıdakiydi. Burada antrenörler aynı gerçi. İnşallah bir şey çevirmezler bir fırıldak bunlarda. Bu da bankomuz. Burada 6. koşu arkadaşlar hepsi. Öyle biliyorum ben. Bakayım bir dakika. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hepsi. Ve son koşu Hepsi. Baktığın zaman aslında üçlü ganyan gibi bir şey olmuş bu. Yani hepsi, hepsi, hepsi. Burada 6'yı eğer tek atarsanız 3 tane tekimiz olmuş olacak. Şu teklere bağlı her şey. Buralarda da dua edeceğiz. Sürpriz gelsin diye. Aksi takdirde yine o 22 liranın gazabına uğramayalım Lingfield Park'taki gibi. Tutturduk o gün 3 tane bankoyla, bir baktık 22 lira vermiş. İmkansız bir şey. Yani bakın orada en azından bir 4.90'lık <laughs> at vardı. Yani o bile bir 100 lira yapar onu. Ama yapmadı. Misli altılı oynamak isteyenler için de videomuzdaki seçtiğimiz atları onları baz alabilirler. Bu 3 tane atı banko yapabilirler. Veya tabii ki nasıl istiyorlarsa öyle yapabilirler. Karışık ayaklar belli arkadaşlar. İndirmek isterseniz de indirin. O ayrıyetten bir durum. Evet, böylece son dakika şablonlarımızın da sonuna geldik. Herkesin cumasını tekrar kutluyorum arkadaşlar. İyi bir hafta sonu olsun hepimiz için. Son dakika şablonlarımızı mutlaka izleyelim. Ne olursa olsun ama videolarımızı da izleyelim. Özellikle bu Doğu vilayetlerine ait videolarda bunları son dakika şablonları izlemeden geçmeyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.